Ünlü tiyatro sanatçısı Levent Kırca da denize gönlünü kaptıranlardan. Onun bu deniz sevdası bir tekne almasına neden olmuş. Tiyatrodan arta kalan vaktinin büyük kısmını bu teknede geçiriyor. Bizler de Kırca'nın denize duyduğu ilgiyi kendisinden dinlemek üzere Bebek Koyu'nda demirli duran teknesine konuk oluyoruz.
Şimdi bana deniz senin için ne ifade eder diyorlar. Bu da bir klasik bir soru. Bunu kime sorsan aman efendim deniz şöyledir, denize bayılıyoruz, denize ölüyoruz filan gibi laflar söyleyecekler. Klasik laflar söyleyecekler. Benimki bunun çok ötesinde. Ben abi bu deniz için Ankara'dan İstanbul'a göçtüm. Resmen. Ankara'da televizyonda İstanbul haberleri izlerken o yolcu vapurlarını görürdüm. Allah'ım çıldırırdım ya, bu nasıl bir iş yani? İnsanlar işine gidiyor, denizin üstündeler ve o muhteşem yolcu vapuru, o nasıl bir vapurdur ki o renkleriyle, içindeki yaşamıyla, çaycıları, çorbacıları, satıcıları vesairesi. Ve bir yakadan, İstanbul'un bir yakasından, bunu ancak İstanbul'da bulmak mümkün. Belki de dünyanın çok az yerinde var yok. İstanbul'un bir yakasından bir yakasına geçiyorsunuz. Kış lapa lapa kar yağıyor, yağmur yağıyor ve siz de denizin üstünden işinize gidiyorsunuz. O sırada satıcılar geliyor. Kimisi efendim sakız satıyor, kimisi bardak satıyor, kimisi limon sıkacağı satıyor. Herkes bir şey satıyor. Ve o satıcılar da başlı başına şovmen herifler. Yani onları izleyip de ben birkaç kere bu vapurlara bindim. Ne satıyorlarsa aldım. İnanın bana inerken beni satıcı zannediyorlar. Çünkü iki torba, iki poşet gazoz açacakları kalemler falan vardı. Şimdi İstanbul'a geldikten sonra resim yapıyorum. İşte ara sıra heykel yapıyorum falan. Tabii amatörce diyelim. Fakat resimlerimi genelde bu yolcu vapurlarına ayırdım. Yani yolcu vapurlarının resimlerini ve denizin üstündeki seyirlerini yapıyorum. Yani benim için bu kadar ilginç. Bir de dikkatimi çeken bir şey var. Sonradan İstanbul'u gelip sonradan denizi bulanlarda, belli bir yaştan sonra denizi bulanlarda denizi terk etmemek, denizden vazgeçmemek gibi bir özellik var. Bence doğma büyüme İstanbulluların çoğu bu canım su birikintisinin farkında değiller. Yanından geçiyorlar, bakmıyorlar. Köprüden geçiyorlar, bakmıyorlar. Evlerinin pencereleri, pancurları kapalı. Şöyle bir dolaşacak olursanız bu çok az sayıda olan yalıların pencerelerinin, kepenklerinin kapalı olduğunu görürsünüz. Yaşamıyor. Gündüz kepenkleri kapalıdır, gece de ışıkları kapalıdır. Oysa ben bir ara bir yalıda kiracı oldum denizin kenarında.
Geceleri ışıkları açık bırakırdım. Bir de büyük teknem vardı. Tekneyle dolaşmaya boğaza çıkarttım ki sırf benim yalım bana manzara olsun o gece diye ışıkları yanık bırakırdım. Sadece o gece değil, başkalarına da manzara olabilmek için gene kendi yalımın ışıklarını yanık bırakırdım. Bu da bir anlamda benim yaşadığımın ifadesiydi. Yani insanlar denizin içine doğan insanlar biraz denize arkalarını dönüyorlar. Ben denize yüzünü dönmesini bilen insanlardan bir tanesiyim. Önce büyük bir tekne aldık biz. Nasıl olduysa bir tekne almak üzereydim. Karıma telefon açtım. Dedim ki Oya bir tekne alıyorum ben, ne diyorsun dedim. O dedi ki oğlum kendi başına alma dedi. Çok dedi bu işi bilen armatör bir arkadaşımız var. Efendime söyleyeyim. İsmini söyleyemiyorum adama zarar vermemek için. CS diyelim. Gözüne de bir bant çekelim. Dedi ki git ona sor. Adam armatör, kendi başına bir tekne alıp da kazıklanma dedi. Git CS'ye dedi. CS abine dedi. Abi ya ben bir tekne alıyorum bana sahip ol de. O sana ne gerekiyorsa yapar dedi. Ben kalktım CS'ye gittim. CS de beni vay filan bir kucaklaştık mucaklaştık. Dedi ne var? Dedim ki ben bir tekne alacağım. Suya bakmayla yetinmek istemiyorum. Artık bu suyun üstüne çıkmalıyım ben arkadaş. O dedi ki saçmalama dedi ya, o tekne alınır mı dedi. Ne yapacağız dedi. Oğlum benim teknem var dedi ya. Sana dedi ben dedi o tekneyi dedi vereceğim sana dedi. Bayılacaksın dedi o tekneye dedi. Hiç inmeyeceksin o tekneden dedi. Peki neyse biz baba çok ciddi bir para verip aldık bu tekneyi. Abi bu tekneyle batmadık mı çıkmadık mı? Tuvalete girdik, tuvalet geri mi gelmedi? Efendime söyleyeyim değerli misafirlerimiz denizin ortasında rehin mi kalmadı suyun ortasından? Neler yaşadık neler. En nihayet satmaya kalktım. Tekneyi derler ya bir alırken bir de satarken çok sevinirmiş insanlar. Ben alırken sevinmiştim hakikaten. Satarken de sevinemedim doğrusunu isterseniz. Çünkü satamadım. Batırmayı falan düşünüyordum. İbret alem için Sarayburnu'ndan batırayım dedim. 26 metre bir motor yattı. 1200-1200 iki tane Mercedes MTU makinası vardı. Dedim ben bunu batırayım abi. Yani onun kıçına da bir benzin istasyonu bağlamak lazım. Çünkü böyle 2,5-3 milyara boğazı bir gidiyorduk bir geliyorduk. O kadar masraf ediyordu. En nihayet hadi sattım diyeyim. Yani birinin bir iki dairesiyle takas yaptık tekneyi. Sonra bir müddet teknesiz yıllarım oldu. Yine denize bakıyorum uzaktan. En nihayet ben kendim yaptıracağım abi istediğim tekneye dedim.
Fener'e gittik. Fener'de abi ya Allah bismillah keser balta filan başladılar bu şeyin yapımına. Bu bir motor yat. Bu motor yat yanlış söyledim. Motor balıkçı teknesi bu. Bildiğiniz balıkçı teknesi. Ama biz bunun işte şurası şöyle olsun usta, burası böyle olsun usta, şurada da şu olsun usta, burada da bu olsun usta filan. Şeklini şemalini de yaptık. Ustalar da eksik olmasınlar Fener'de. El verdiler. Bir gayret, bir şey, taksit, parça parça ödemeler, ödemeler 25-30 milyar liraya biz bu köfte arabasını imal ettik. Şimdi burada Bebek'te duruyoruz. Burada balıkçılarla ilişkilerim çok iyi. Diğer komşu teknelerle ilişkilerim iyi diyeceğim ama teknelerde kimse yok. Benden başka denize gelen yok. Geliyorum ben her gün. Yağmur da olsa, yaş da olsa. Burada hemen çayımızı demliyoruz. Efendim yemeğimizi pişiriyoruz çok güzel. Bazen konuklarım oluyor. Oturuyoruz duruma göre. Ramazansa iftar açıyoruz. Değilse rakı açıyoruz. Oturuyoruz. Keyfimiz gıcır ama hep denizin üstündeyiz. Allah da bizi bu denizden ayırmasın inşallah. Allah'a ısmarladık.
Levent Kırca'ya teşekkür ediyor ve onun dileğine bizler de katılıyoruz.